Arkadaşlar olaylar karışıyor. Biliyorsunuz ki Brawl Stars artık eskisi kadar temiz değil. Artık oyunun yazılımlarına ulaşan insanlar, bu oyunda farklı farklı modlar ekleyenler ve üstüne üstlük hile yapmaya başlayanlar ve bunu binlerce kişinin önünde canlı yayın sırasında bana bizzat uygulayan bir kişi. O kişiye de ulaştım bu arada. Şunu da söyleyeyim. Eğer bu videoya 2000 like gelirse de o kişiyle bir röportaj yapacağım. Kendisinin kimliğini açığa çıkarmayacağıma söz verdim ama sizler bu like'a atarsanız ben o kişiyle konuşacağım. Şimdi gelin isterseniz o hacklenme olayı, işte oyunun yazılımlarına ulaştığı anlar ve canlı yayının herkesin gözünün önünde gerçekleşen o olayı beraber bir seyredelim. Abi inanılmaz bir olay oluyor şu anda. Yanıma bir tane bot girdi. Ama çocuk hazır olduğu yerde mesaj yazıyor ve bana küfür ediyor. Lan ne oluyor?
Kayra Kunduracı teşekkürler.
Çevrim dışı oldu.
1. Kayra Kunduracı celebrates 1 month of membership.
Savaşçılara bakın, baksanız abi.
Abi odaya QR kod ile girsek.
Adam Shelly'si sıfır kupa. Her şey sıfır. Abi inanılmaz. Hazır versem ne oluyor? Çevrim dışı kaldı. Oha. Oğlum bir maç girecektim lan, çok merak etmiştim. Lan ne oluyor lan? Bir daha girdi. Bir tane daha bot geldi. Bu sefer de Script 1 diye bir şey. Bu sefer abi bununla ben bir maça gireceğim. Yani çok merak ettim çünkü maçta nasıl görünecek. Ne yazdığı da anlaşılmıyor ki, anasını küfür mü ediyor? Lan girdi maça. Girmedi. Yok girdi. Abi dur, oyunda çok merak ediyorum. Oğlum banlanıp banlanmayayım lan. Niye girdim ben bununla maça? Tuzağa mı düştüm yoksa? Abi chat ne diyor? Oğlum bildiğin bot var yanında, bana ateş edecek mi? <laughs> Oğlum bu ne? Bu kim? Lan bu ne? Hareket etmiyor. Gerçekten bot. Ana.
VS Talha MR.
Abi ne garip garip şeyler oluyor lan.
Pon Gaming. Teşekkürler.
Hacker lan bu.
1.
Kral sen ne yapacaksın? Hareket etmekte zorlanıyor. Işınlanarak hareket ediyor. Tam bir bot. Botu koruyalım abi, dur ölmesin. Hasarı nasıl? Oğlum bir seviye lan bu. Oğlum bari bot yaptınız. Gidip 10 seviye falan yapsaydınız. Bir seviye bot ne? Ana dur bakayım. Birinci olsun. Kendi yerine gitsin. Ulti nereye atacaksın? Tam bir bot. Ana gitti gitti gitti. Vallahi gitti çocuklar. Rakip de bot yani, öyle bir maç ki. Botu botlar yani. Allah Allah. Ne garip garip şeyler oluyor şu oyunda yani, ben anlamış değilim ya. Botlar oyunu basıyor. Şimdi bu çocuk kupa aldı mı almadı mı asıl onu merak ediyorum ben. Şu an arkadaşlar asıl olay bu. Botun kupası yoktu.
Herzon teşekkürler. 3.
Abi inanılmaz.
Herzon celebrates 3 months of membership.
Adam kupa kazanmadı maçta.
1500 şelye yaptım yan hesaba Mahınde'de 1800 var.
Adam hala sıfır kupa, bakar mısın?
Nasıl yani? Abi bunun hikayesini bilen yardımcı olsun. Ne oluyor maç oyunda? Arkadaşlar şu an canlı yayın sırasındayız ve bir arkadaş da fikir verdi. Abi oluşturma tarihine bak dedi, bilmiyorum. Yani muhtemelen yayında birisi hackliyor şu anda.
SRN Arda Reis.
Bir şey oluyor.
Teşekkürler. 6.
Hesabın oluşturulma tarihi 2024 arkadaşlar.
SRN Arda Reis Celebrates 6 months of membership.
Şu an göremiyorsunuz bunu.
ABC Squad Buster Arda Reis bendim, nasılsın abi?
Şöyle göstereyim. Aşamalı her şey sıfır. 2024'te oluşturulmuş bir hesap olarak görünüyor. Maç yaptık, kupa kazanamadı. Abi ne oluyor? Oyunun yazılımına ulaşmış bu kişi gene. <laughs> Gene ne oluyor bu oyuna? Yine hacklendik. Yine odamıza bu girdi ve bu sefer Hello is Python bot code diye bir şey yazıyor sürekli. Yani ne oluyor oğlum? Bot abi şu anda yine bir de hazır modunda yazabiliyor bunu. Bu hesap ne zaman oluşturuldu? Yardım et demiş. Oğlum bir de yanımda takipçim de var şu an hileci diye. 2024 şu an yayındayız arkadaşlar. Yayını göstereyim şöyle.
Emre alt çizgi BS 4.Q99 fırlattı.
Yani çok kalabalığız. Yani 1700 kişi var yayında ve böyle bir şey oluyor yayın ortasındayken. Neler oluyor ben de anlamış değilim gerçekten. <laughs> Çok garip oğlum ya. Vallahi arkadaşlar ilk olay başıma geldiğinde açıkçası korktum yani. Çünkü sene 2022'de başıma gelen bir olayı anlatmak istiyorum sizlere. Yine böyle normal bir şekilde yayında kupa kasıyordum. Chat'e bir arkadaş geldi ve bana dedi ki oyuna o zamanlarda hangi karakterdi? Karakterin ne olduğunu unuttum ama oyunda efsanevi bir karakter. Mega olabilir yani. Tam hatırlayamıyorum hangi karakter olduğunu. O karakter daha oyuna gelmeden çocuk dedi ki abi bende o karakter var. Hatta gel istersen odana gireyim dostluk maçında sana işte deneme mağarasında göstereyim karakteri dedi. Ulan ben de dedim Allah Allah nasıl oluyor falan. Abi girdim oyuna çocukla birlikte. Çocuk da gerçekten yo ben girmedim. O deneme mağarasına girdi. Biz de seyrediyoruz kendisini. Çocuk gerçekten o karakteri almış deneme mağarasında oynuyor. Lan dedik ne oluyor falan filan. Aradan 5 dakika 10 dakika geçmedi. Hepimizin hesabına direkt olaraktan arkadaşlar bir bug geldi. 1,5 gün boyunca oyuna giremedik. Bu nasıl bir vs bu arada ya? 1,5 gün boyunca o odada bulunan 9 kişinin hiçbiri oyuna girip kardeşim oradan şey yapamadı. Bu arada bunların taktiği arkadaşlar şu taretlerini kırmak mantıklı gibi. Ama şu anda öleceğiz gibi biraz da. Yani 1,5 gün boyunca giremedik. Açıkçası dün bu olaydan sonra da ben korktum ki yine başıma böyle bir şey gelecek herhalde dedim. O yüzden hatta girdiğim yerde ulan inşallah banlanmayız, hesabımız çalınmaz falan filan dedik. Ve korktuğum şey neyse ki başıma gelmedi. Ve sonra yayına gizemli bir kişi geldi. Tam ben bu sırada lan kim yaptı bunu falan filan diye böyle sorguluyordum. O sırada abi adamın biri geldi. Onu ben yaptım dedi. Açıkçası ben güvendim. Dedim okey yapmış olabilirsin. O zaman sana ulaşmak istiyorum ben dedim. Ve sana çocuğa ulaştım, kendisi Discord hesabını verdi bana. Ve şunu öğrendim. Gerçekten kendisi yapıyormuş. Ama bu tamamen yani gizli kalmasını istiyor. Yani dedi ki bunu video yapacaksan bile ben gizli olmalıyım.
Ben dedim tamam, gizli olacaksın ama bu videoyu eğer insanlar isterse yapacağım. Çünkü birazcık riskli de bir video, yani yapmamam da gerekiyor olabilir ama yani ben gerçekleri görmesini istedim. Herkesin bu maç kazanamadık. Hemen bir tane maç kazanmak istiyorum ya. Vallahi arkadaşlar bununla da kalmıyor. Brawl Stars'ın bu yazılımlarına ulaşan insanlar artık yani bayağı bir arttı. Daha öncesinde sizler de denk gelmişsinizdir. Kırılmaz duvarlar zamanında 2019 yılında Brawl Stars çıktığında vardı. Sonrasından kaldırıldı ve bu kaldırıldıktan sonra birçok kişi böyle yazılımla tekrardan o kırılmaz duvarları işte topluluk haritalarında vesaire getiriyordu. Hatta denk gelmişsinizdir illaki. Ardından artık Supercell kendisi madem getirebiliyorsun ben getireyim mi dedi, ne yaptıysa kırılmaz duvarlar tekrar oyuna getirdi yani. Bu şekilde birçok şey oluyor yani, dış etkenleri getiriyorlar, ne bileyim birçok hile. Ya Brawl Stars oynayan özellikle Rus kesim şu anda inanılmaz bir şekilde bu hilelere, bu işte hacklere, oyun yazılımına ulaşma işlerini seviyorlar, yapıyorlar. Ama bu arkadaş nasıl yaptı, nasıl yapmadı ben de bilmiyorum açıkçası. Bana bir şeyler söyledi, ben pek anlamadım yani, bu işlerle pek ilgilenmediğim için bilmiyorum. Ama bir röportaj yaparız dedim. Çünkü insanlar öğrensin nasıl oluyormuş, işte bundan nasıl uzak dururlar falan filan. Ya zararlı bir şey mi değil mi? Bunun tüm detaylarını o videomuzda öğreneceğiz. Şu anda bir baskıyı kurmaya devam ediyoruz abi. Şöyle bir can, sürekli bir can veriyoruz. Sürekli bir can. Kardeşim bu ne biçim map ya? Allah aşkına Supercell bilerek mi getiriyorsun bunları? Allah Allah. Ananı satayım, öldüm lan. Aha sıçtık. Gene öldük. Abi ben maça fokuslayıp kazanmak istiyorum ya. Abi gerçekten bir şey söyleyeceğim. Bu ne biçim VS ya? <laughs> Lan bütün maç boyunca oto spam yapıyorum. Supercell seviyorsun böyle troll işlerini. Neyse arkadaşlar, yani videonun burada yavaştan sonuna gelelim. Çünkü bu hacker videosu bir an evvel yayınlanmasını da istiyorum. Yorumlarda sizin düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. Sizce bu çok büyük bir sıkıntı çıkaran bir hack olayı mı? Yoksa sadece oyuna bir bot eklemiş mi? Bunu lütfen belirtin. Yoksa yine bir salgın mı geliyor? 0-0 bot olayını unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.